Evet, hastamız bize Balıkesir'den geldi. Sağ omuzda ağrı, hareket kısıtlılığı, kolunu kullanamama gibi şikayetleri var. Çektiğimiz M R'da omuz kaslarında yırtıklar gördük. Bu da ameliyatlık olarak değerlendirdik. Omuz kaslarını kapalı artroskopik yöntemle tekrar yerine dikeceğiz. Kemik törpüleyeceğiz. Hareket açıklığını tekrar kazandıracağız. Hastamızın şu anki hareket açıklığı bu kadar. Daha fazla kaldıramıyor sağ kolunu. Geriye atabiliyor musun? Geriye de atamıyor. Saçını dokunabiliyor musun? Dokunamıyor. Bütün omuz fonksiyonları kaybolmuş durumda. Dolayısıyla hayat konforu bozulmuş. Kapalı omuz ameliyatımızı bitirdik. Artroskopik kas tamiri yaptık. Hastamızın durumu iyi. Çok güzel, çok başarılı bir ameliyat oldu. Bütün yırtıklarını diktik. Şu an üç hafta kol askısında kalacak. Ondan sonra e, fizik tedavi görecek. Yani toplam altı haftada eski yaşamına dönmüş olacak. Bu tarz hastalar hastanede bir gece yatıyor. Hatta bazen sabah yaptığımız vakaları akşamına evine gönderebiliyoruz. Teşekkürler.